Dedi.
Neyse şimdi oradaki partı uzaydaki şarkıyı çekmeliyim. Ha, tamam anneciğim, hadi ben de gidiyorum.
Ben de oğlumla konuşurum.
Tamam kızım, ben seni gözlerimle izleyeceğim.
Oğlumla oğlum benden hiç küsmez değil mi?
Her yerimle izleyeceğim.
Otur da şu terin soğusun otur.
Seni çok seviyorum. Yönetmeni kenara alalım. Kameraman gelsin. Kameramansın sen.
Ver verdiğim benim. Hele oradan bir tane peçete al da yanıma gel.
Hı, bekleyin şimdi. Sen şunu şöyle tak yönetmenim.
Ha, al da getir. Gel. Gel yanıma.
Yönetmenim canım yönetmenim.
Yanıma gel.
Takın siz şunu. Tabii ki de. Tamam şimdi bekleyin bir saniye. Ben şarkıyı nasıl söyleyeceğim? Sen şimdi geleceksin adacığım. Diyeceksin ki ama artık yapamayız. Sana bunu anlatmam gerekiyor. Ama bunu bir şarkıyla diye başlayacaksınız. Ben de sizi çekeceğim, tamam mı? Tamam yönetmenim. Sen burada mıydın? Evet, aslında ben hep buradaydım. Aslında biz hiçbir zaman arkadaş olamadık ki. Hep biz bir çift diye görüldük. Ama ben sana asla bakmam. Ama neden bana böyle davranıyorsun? Ben senin arkadaşın değil miyim ya? Hayır, artık arkadaşım falan değilsin. Çünkü seni sevmiyorum ve sen kötüsün. Artık seninle arkadaş olmak istemiyorum. Çünkü sen çok kötü bir insansın. Arkadaşlarımı satmasaydım belki iyi bir insan olarak görülürdüm. Artık arkadaş olamayız, anla bunu. Hep gezemeyiz artık, anla bunu. Olmuyor. Yapamıyoruz. Sen benimle uzaya çıkamazsın. Ben başka arkadaşlarımla çıkarım. Peki o zaman. Madem arkadaş olamayacağız, o zaman zorlamanın bir anlamı yok. Üç yıl sonra burada yeniden buluşalım. Peki, buluşalım. Heh, sonunda konservatuar alanına girdim. Artık burada çocuklarla birlikte olabilirim. Çocukları çok severim çünkü ben. Işığı yansıt, ışığı yansıt. Tamamdır öğretmenim, yönetmenim. Ada? Berk. Sen neden geldin? Ben buradaki çocuklara konservatuar için geldim. Sana bir mektup bırakmaya geldim ve de. Üç yıl geçti.
Ben senle arkadaş olmayacağım dedim. Beni salacak mısın? Şu üniversiteyi bir bitireyim. Seni o okuldan attıracağım. Madem benim yerime geleceksin, o zaman gelemezsin. Seni pislik. Çık git şimdi yanımdan. Bir daha seni görmek istemiyorum. Öyle olsun. Nedense biz hep arkadaştık. Ama arkadaş kalamadığımız bazı kişiler var. Biz hiç arkadaş olamadık ya da gezemezdik ve de buluşamazdık çünkü yasaktı. Biz birlikte gezemezdik, biz arkadaş olamazdık ve mutlu olamazdık biz hiç. Biz eğer ki mutlu olsaydık, hep birlikte dolaşsaydık, birlikte gezip oynasaydık. Mutlu olurduk belki ya da kayalıklara doğru birlikte gezmek. Belki de birlikte olabilirdik. Ama sen artık yanıma gelmeyi bırakmalısın. Arkadaşlığımızı bırakıp kesmelisin. Artık birlikte arkadaş olamayacağımızı bunu çoktan öğrenmelisin. Sen arkadaş olamayız çünkü sen benim aks- aksime daha kötüsün ve çirkin ve bir bunaksın. Çünkü yaşlısın, anladın mı? Yaşlısın, anladın mı? Ama aslında ben seni çok sevdim. Görünce bir anda yıkılıverdim. Dedim bu tam benim arkadaş değil mi? Çok şaka geldim. Ama artık arkadaş olamayız, bunu biliyorsun değil mi sen? Eğer arkadaş olursak uzaya ikimiz de çıkamayız. Çünkü birlikte olsak ne olacak? Birlikte çıksak, hep birlikte dolaşsak, yakın arkadaş olsak. Ama asla bu olamaz. Birlikte uzaya çıkamayız. İkimizden biri dünya şampiyonu ya da çöp şampiyonu. Ben çöpçü olamam. Asla bunu yapamam. Sana karşı hislerimi saklayamam. Ama ben sana karşı hissim olmadığı için hepsini mektup kutusunda yırtıverdim. Artık gözüne bile bakmaya utanmıyorum. Seni hiç sevmediğimi belirtmek istiyorum. Çünkü arkadaş olsak ne olacak? Sen beni gene satıp gideceksin. Oradaki başka kıza bakacaksın, dans edeceksiniz. Benimle birlikte konsere gidip oradaki kızlarla yan yana dolaşmamızı sağlayacaksın ve sonrası ne olacak? Artık arkadaş olsak bitsek, bu iş bitse gitse. Artık arkadaş olmak istiyorum seninle birlikte. Artık arkadaş olamayız. Kestik kestik. Çok iyi gidiyorsunuz. Sağ olun, sağ olun. Biraz daha değiştirelim ortamı. Uzay ortamına dönüştürelim. Tamam.
Uzay gibi olsun. Evet. Bu olabilir. Bu olsun. Bunlar olmayacak. Hayır hayır orası olmayacak. Hayır hayır bu hiç olmaz. Hah, bu olur işte. Hı, tamam. Havayı da birazcık daha karartalım. Yok yok. Böyle iyi. Ama bunlar olmaz ki şimdi. Bunları kaldırmamız gerekecek. Evet evet toparlayalım. Uzay ortamındayız sonuçta değil mi arkadaşlar? Sonra başlayacağız. Ezan okunuyor. Bir dakika bekleyin. Ezan bitince baştan başlayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Çok iyi gidiyorsunuz. Sesiniz müthiş. Bayıldım. Hatta yok oldum resmen. Tamam mı? Başlayacağız. Bekleyin. Şunları kaldıralım şuradan. Ay bu taş niye gelmiyor? Sonra başlayacağız. Sen diyeceksin ki artık arkadaşlarımıza son gramına kadar geldik. Bundan sonra arkadaş olamayacağız diyeceksin. Tamam mı? Tamam mı Ada? Tamam mı? Tamam. Şimdi sen geleceksin. Bunu takacaksın. Boh boh yapacaksın. Boh boh olacak. Ada seninkisi buydu değil mi? Ada niye iki tane taktın? Hı, tamam. Hadi üç, iki, bir kayıt. Artık arkadaş olmadık ama birlikte dolaşamayız. Ne olur. Ben kıyafetimi giymeye gidiyorum. Çok kötüyüm. Ne olur bir arkadaş olsak, tanışıversek. Artık şarkı söylemeyeceğim çünkü beni bu şarkılarla kandıramazsın. Defol git yanımdan, seni istemiyorum arkadaş olarak. Çok iyi gidiyorlar. Hemen renk katalım. Tamam, tamam bekleyin. Şarkıyı yükselt. As bunu. Çok güzel. Aşırı iyi. Şarkı ne çalsın arkadaşlar? Bilmiyoruz. Güzel bir şeyler olsun. Tamam. üç, iki, bir başla. Evet. Sonunda geldik. Çok iyi gidiyorsunuz.
Olamaz. Cam patladı, ne yapacağız? Ben çekime girelim. Artık ölmenin vakti geldi. Artık biliyorum seninle arkadaş olmayı çok isterdim. Ama artık arkadaş olabileceğimizi pek sanmıyorum. Aslında seninle ben çok zamandır arkadaşlık istiyordum. Ama artık olamaz. Çünkü bayılmak üzereyim. Gerçekten mi? Olamaz Ada. Hayır. Ne yapacağım? Olamaz, çok korkuyorum Ada. Hastaneye yetiştirmeliyim. Bir kıyafet bulmalıyım ve ona giydirmeliyim. Ne giydirebilirim ki? Tamam, bu olur. Biraz ısısını ve düşüşünü azaltabilirim. Bu olabilir. Ada, ne oldu bana? Neredeyim ben? Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Gerçekten mi? Karnım çok ağrıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, ben kulaklarımı kapatırım. Ah, bir dakika, ben bir sıçıp geliyorum. Heh, sonunda be. Herkesin osurması sıçması bitti mi? Evet Ada, bugün harikaydın. Aferin, çok iyiydin. Evet, bravo kızım. Aynen böyle devam. Annem çok iyi yaptın anne. Anne ya, o kadar zorlamana gerek yok. Neyse ben giyindim, hadi çıkalım o zaman anneciğim. Kızım dur, az parfüm bir şey sık. Sen ünlüsün artık. Filmde oynuyorsun kızım. Az saçını falan düzelt, maşa falan yapsınlar. Ama yarın sen gelmeyeceksin anne. Niyemiş? Geleceğim işte. Kızımın acısını çekemeyecek miyim? Ay canım kızım. Kızım fenomen mi olmuş? Anne normalde fenomen olmasam hemen başıma kakar. Senin el, ele, el alemin çocuklarına ne oluyor? Sana ne olmuyor? Hiçbir şey bilmiyorsun diye başıma çökerdin. Şimdi ben liseyi kazandım.
Üniversiteyi kazandım ve ben ee, şey neydi? Tiyatroculuk okuyacağım diye. Daha kendi iş yaptığın işin adını unutuyorsun. Bir de bana öyle diyorsun. Öf anne ya. Tiyatroculuk yapacağım ben. Neyse tamam, hadi sen giyin birazcık rahatla. Bütün gün onlarla gezdim kazık gibi. Yok anne ya, çok kötüyüm ben. Midem aşırı ağrıyor. Ay kızım git tuvalette yap özeline. Tamam anne. Ben lavaboya giriyorum ev halkı. Tamam kızım. Allah'ım sen uyan uyan. Aa, hayır, tuvaletin kapağını açayım. Bir dakika. Iıı.
Ha.
Anne bu koku da ne? Canım ablan ısırıyor.
Neyi kapatayım oğlum?
Ay çok kötü osurdum.
Neyi kapatayım baba?
Hmm, ah, iyiyim.
Ha?
La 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 la. Çok rahatsın ablacığım. Ben duşa gireceğim.
Çorap da giyiyoruz çorap.
Çık.
Ha, ver atayım bana.
Bakayım ne söylüyor şarkı olarak. Ee,
Tamam, çorap da giyersin. Ver oğlum. Hadi oğlum.
acaba gerçekten benden hoşlanıyor mu?
Hadi baba.
Kesin hoşlanmıyor.
Şimdi çorap bak ben de giyeyim.
Neyse ben de başka şeyler giyeyim de belki güzel görünürüm.
Gel oğlum.
Hem çocuk zaten hoşlanıyor gibi görünmüyor.
Kapat da gel.
Başka bir çocuğa. Başka, oradaki başka çocuk yok ki. Hepsi uzay kostümüyle. Neyse bir şarkı söyleyeyim, ne söyleyeyim? Rüyasında söyleyeyim. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyordun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden cidden yeah. Ortada mı kal... <coughs> Ah sesim, ne yapacağım? Bir daha deneyeyim. Ortada mı kaldın pardon. Üzülmüş gibi rollendin, bravo sana. Çoktan unuttum seni her yerde. Sakın deneme, kaçma, kovalamam. Senin gibisini çok, çok, çok. Oha, rüyasında ve kaçma kovalamamı ikisi birlikte söyleyeceğim. Kaçma kovalamam. Senin gibisini çok, çok gördüm ben. Affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok. Bye bye. Neyse. Affedemem hayır. Sesin gel. Yok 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 yok. Bye bye bye. Uyuyayım artık. Zaten bütün gün yoruldum.
Ben de kızımın yatağında yatayım. Her gün aynı şeye gitmekten bıktım. Şu kızın dolabına iki tane, üç tane kıyafet alayım da bunu alayım. Bu da güzel durur bende. Yok yok, bu kızıma daha güzel. Şunu alayım. Bir de bunu alayım. Şunları görünmeden benim dolabıma kadar götüreyim de göreyim. Hadi bakalım. Kendi dolabıma doğru koşuyorum. Tamam, şimdi kızımı uyandırmadan bu planı gerçekleştirmeliyim. Hemen. Hem de hemen gerçekleştirmeliyim, yoksa kızım beni dövecek. Uyanırsa hem benim kıyafetlerimi mi aldın anne diyecek. Tamam, rahat rahat kıyafetleri de giydim. Şimdi uyuyabilirim. Ay, uyandım şimdi. Oh, sonunda ya. <clears throat> Bugün de kızımın gösterisi var. Şöyle sabah oldu. Şimdi daha yeni oldu nedense. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Şimdi kızımın yanına yedek kıyafet alması lazım. İhtiyaç oluyor. Başka? Ee, başka ne alsın be? Başka aklıma bir şey gelmiyor. Sette uyur belki ya da uyumaz. Benim kızım çok fazla kitap okuyor. Ama iki tane kitabı var. Tabii. Okur. Tamam, kızımın çantası hazır. Şimdi kızımı uyandırmaya gitmeliyim. Günaydın anne. Al kızım. Git hazırlan gel. Neyse ya, şuradan birkaç tane kıyafet seçivereyim de. Hmm, ne giysem? Sette rahat şeyler giyeceğim. Hmm, bu ya da yok. <clears throat> Ne giysem? Şunu giyeyim, bu durur çok rahat. Tuvalete koyayım şunu. Bekle bekle. Sessiz ol.
Açtım. Hadi.
Uf, sen sen uyandın mı ya? Git uyu tamam abla. Neyse ben hazırım. Tamam. Annem bekleyeyim. Kızımın ilk günü için şöyle şaşalı bir şeyler mi giysem, şaşasız mı? Hmm, ben göbeği açık tarzım değil. Hmm, sette rahat şeyler giyineyim.
Tamam mı da?
Ee, bununla gideyim. Neyse bir şey olmaz.
Hadi hadi.
Yakın şehrin ışıklarını.
Hadi hadi ya. Hadi. Ne?
Neyse sonra. Tamam anneciğim, hadi çıkalım. Yo, ben de kalmak istiyorum, ben de. Kes bakalım sesini. Anne arkadaşlarım arıyor.
Kahve içmeye gidelim mi? Hayır hayır, ben cumartesi günü kahve içmiyorum ya. O zaman bira içmeye gidelim. Ben de bira içmem. Hem biranın hem de kahvenin olduğu bir yere gidelim. Ben dörtten önce çıkamam evde. Beşte de benim işim var. Sekiz, benim altıda annemlerin yanında olmam lazım. Tamam, pazar ne yapıyorsunuz? Ne yapacağız ya? Yarın buluşuruz. Tamam hadi bye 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 bye. Anneciğim hadi çıkalım. Tamam. Neyse. Sonra da sete gideriz. Bye bye. Anne. Ya öf ya. Hiç rahat değil burası. Tamam kızım bekle. Az sonra sete varırız.